Ayılar, yaban kedileri, çakallar. Birçok yaban hayvanına ev sahipliği yapan Yalova ormanlarındaki doğal yaşam fotokapanlarla görüntülendi. Doğa Koruma ve Milli Parklar Yalova Şube Müdürlüğü yirmi sekiz fotokapanda gece gündüz ormanlardaki yaban hayatını kayda alıyor. Kent ormanlarında tespit edilen türlerin takibi ve korunması sağlanıyor.
Yaptığımız görevlerimizden biri de biyolojik çeşitliliğin takip edilmesi. Buradaki mevcut türlerimizin takip ve kontrolü yapılmaktadır.
Ormanlarda bugüne kadar bozayılar, yaban kedileri, çakal, yaban domuzu ve tilki gibi birçok tür fotokapanlarla tespit edildi.
Takibini yaptığımız özellikle bozayı ile birlikte yine yaban kedisi. Yaban kedisi çok endemik bir türdür. E, alanda pek nadir görülür. Ancak biz bunlarla fotokapanlarla bunların tespitlerini rahatlıkla gerçekleştirmiş bulunmaktayız.
Hayvanların yaşadıkları bölgelere özenle yerleştirilen fotokapanlar sayesinde vahşi yaşam gözler önüne serildi.
Foto kapanları hayvanların geçiş güzergahlarına yerleştiriyoruz. Bazen önceden tespit ediyoruz veya bazen avcılardan destek alıyoruz.
Amacımız, gayemiz şu: bunların korunmasını sağlamak. Eğer orada ona kastı olarak yani herhangi bir engel varsa, üremelerine engel varsa o üremelerine engel olan ortamı iyileştirmek ve bununla birlikte bu çalışmaların devamını sağlayarak üretimini, üremesini sağlamak ve burada popülasyonu arttırmak istiyoruz.
Şube Müdürü Nevzat Alğan, ekolojik sistemde her bir canlının önemine dikkati çekti.
Yalnız yaratan çok güzel yaratmış. Kurt ve çakalı yaratmış. Kurdu biz yok ettik. Yani insanlarımız ne yazık ki biliyorsunuz bu be, besi hayvanlarından dolayı şu an kurdumuz çok az. Bir Gemlik tarafında üstlerde rastlamışlar ama daha henüz bir tespitimiz yok. Fotokapan da kuruyoruz oralara. Kurt, çakal, domuz. Bu bir dengedir yani zengin zincirdir. Bu zincir halkasından biri eksildiği zaman ne yazık ki öbürü çoğalmaya başlar.